Hindistan cevizi yağı, lavanta yağı, ikisi ya tatlı badem yağı Hindistan lavanta yağı ya Hindistan cevizi yağı lavanta yağını karıştırıyorum.
Ah tabii.
Dip uç televizyon karşısında sürdüm. Streçledim, yattım. Sonra sabah kalktım.
Nasıl beslemiştir o onu.
Besliyor.
Çok.
Evet, hakikaten bayağı şey
Bak tabii.
Çağla bak, bu hanımefendi benim 15 yıllık arkadaşım.
coşturuyor, güzel oluyor. Bu da dokunuyor.
Saçına bir dokunur musun? Ayda bir mutlaka gelir bakıma.
Dokunuyorum.
Evde de yapıyor. Baksana.
Ama bu boya yok bunun saçında. Var mı boya?
Olmaz olur mu? Organik
Var boya canım.
Nere?
boyamız var. Tabii.
Ay organ şey ama bir dakika, organik boya var. Bunda açıcı kullanılmamış. Bir şey yapılmamış.
Yani ama teşekkür ederim.
Senin saçında öyle hiç açıcı yok, bir şey yok. Açıcı.
Şimdi gelin güçlendirici bir sprey hazırlayalım.
Ben bir makas
Güçlendirici.
Değil mi?
alabilir miyim dermiş.
<laughs> Kızlar, sizlere şiddetli saç dökülmesine karşı saç köklerini güçlendiren Mayıs ayına özel Mayıs'ta kullanabileceğiniz bir sprey hazırlayacağım. Neden Mayıs dersiniz Şems Hanım? Ne alaka Mayıs'la?
Niye esmer doğmuş?
Neden Mayıs diyorum? Çünkü yılda sadece 2 defa şiddetli saç dökülmesi oluyor. Biri ilkbahar, biri sonbahar. Şu anda Mayıs ayı tam saç dökülme mevsimi olduğu için ben onun için muhteşem bir sprey hazırlayacağım ve dökülmeyi önleyeceğim. Hatta bıçak keser gibi durduracağım.
O kadar yani.
Evet. Şimdi buraya öncelikle çilek, bir avuç çilek alıyorsunuz, rendeliyorsunuz, suyunu sıkıp sprey kabına çilek suyunu koyuyorum.
Tamam. Suyunu çıkarıyoruz. Bir var mı Gülşah böyle evde gerçekten mesela ben uğraşırım kendimle.
Ben de uğraşırım.
Ben böyle boş durmayı sevmem televizyonun
Uğraşırım. Peelingler,
Ya hayır
karşısında.
şeyler.
tabii, hem de nasıl yapıyoruz?
Çekirdek çitlemeye değil, ben önce saçıma bir şey sürdüm, yüzüme bir maske yaptım. Ben öyleyim mesela, sen öyle misin?
Bende de vardır o işte ballar, yumurtalar falan karışımlar. Ondan sonra kahve çekirdekleri falan.
Var mı böyle gerçekten vazgeçemediğim, yaptığım bakım dediğin?
Tabii tabii kahve. Kahve çok sürerim.
Kahve peelingi.
Ama ya o beni çok...
Kızlar gelin yanıma.
Ha geldik.
Gelin, gelin böyle
Evet.
Gel.
ikiniz de gelin yanıma.
Tamam.
Çileğin suyunu koyduk ya.
Tamam, pardon.
Ardından ikinci çok önemli saç dökülmesini azaltan 2 numaralı önemli malzememiz. Bakın ne kadar tuz kattım. 1 yemek kaşığı tuz. Bir daha söylüyorum.
Sofra tuzu mu yoksa böyle bir...
İnce tuz.
Tamam, sofra.
Çilek ve tuz.
Tamam.
Tamam mı?
Çilek ve tuz, tamam.
2, 3 çok az ayçiçek yağı ve buraya bir tane ayçiçek, zeytinyağı ne varsa.
Ayçiçek yağı mı, zeytinyağı mı? Olur. Ha, tamam.
Evet. Ve bir tane ampul omega.
O ne? E vitamini. Ha, omega mı koyduk?
Omega koydum.
Onu nereden buluyoruz?
Ay şey eczane.
Hepsi var. Eczanede var.
O bildiğimiz omega 3.
Ha, normal eczane.
Normal eczanede.
Ha tam bildiğimiz tamam.
Şu gördüğünüz kırmızı çilekli spreyimizi biz saç köklerimize duş öncesi çalkalıyorum. Şiddetli saç dökülmesi Mayıs'a uygun bir saç spreyi. Saç köklerine biz bunu böyle aynen Kökleri açıyoruz ve spreyliyoruz.
Uyguluyoruz. Burada saç dökülmesini durduran şey ne? Çilek mi?
Çilek antioksidan. Çilek saç köklerine can veriyor. Kan dolaşımını hızlandırıyor. Tuz peeling yapıyor, açıyor. Saçlar rahatlıkla oradan çıkabiliyor.
Çıkabiliyor.
Evet. Nasıl oluyor biliyor musun? Sana görsel göstereyim mi bunu?
Göster.
Neler oluyor? Bak merak ettin değil mi?
Ettim.
Merak ediyorsun. Bu nasıl çalışıyor?
Ediyor. Nasıl çalışıyor?
Bir laboratuvarımıza gidelim mi? Gelin.
Laboratuvara gidelim.
Nerede laboratuvar?
Laboratuvarımızda, burası laboratuvar.
Ha burası mı?
Güngören'de.
Burası önemli bir laboratuvar. O yüzden önlüklerimizi giyelim.
Nerede önlüklerimiz?
Kızlar ben size...
Ay benim kafa burada gene bak.
Şimdi kafam burada. Al bakalım.
Gel.
Kafam burada.
Neler oluyor burada? Ben göstereyim mi? Şu çileği şöyle tut.
Ne kafası bu?
Tabii tabii.
Saç köklerimize, şiddetli saç dökülmesine karşı hazırladığımız çileğin bakın şu şekilde oluyor.
Evet.
Başlıyorum. Bu sizin saç kökleriniz.
Başlayalım. Lütfen.
Ya benim niye?
Düşünün ki, Çağla buraya bak hayatım, bunu evde çocuklar için de gösterebilirsin.
Evet.
Düşünün ki bu saç kökü, şu döktüğüm su saç köklerimiz ve onun üzerine gelen bir kir var. Kir pas var değil mi? Dışarıda egzoz, toz, kullandığımız boyalar, terliyoruz.
Evet.
Ay ne kadar güzel oldu, ne kadar tatlı oldu.
Sormayın.
<laughs> Ben hala başlamadım, sen artık aldım başı.
Evet. Ay onu alma o şey.
Yenisini bana lütfen sevgili.
Onu yedi o.
Ben yedim onu.
Sen onu yedin. Tamam.
Çok lezzetliydi bu arada.
Ardından ben spreyimi hazırlıyorum. Tuzumu da kattım. Ve bak ne oluyor.
Bir şey söyleyeceğim, hava gibi havaya uçmuyor.
Bakar mısın? Çekilin kenara. Sen merak ediyordun ya, verin bana o spreyi.
Ay bir şeyler oluyor.
Verin bana. Bak geliyor.
Ay al sprey nerede? Ha, al burada.
Geliyor.
Ha.
Sprey geliyor. Bak, bak ne oluyor.
Al. Çok heyecanlı sezon finali dizi gibi.
Buraya kullandığımızda hayatım, yaptığımızda bizim saç köklerimizden, ölü hücrelerden böyle bunlar akıyor ve yeniden saç ürüyor.
Ha bunu buraya...
Al şunu bak. Oldu mu?
Şimdi içiyor muyuz onu?
Bunu içmiyoruz. Bu bir karışımıydı. Gösteriyorum ki bakın bu şekilde saç köklerimizdeki ölü hücreler. <laughs> Seni yerim.
Az sonra annesinden fırça yiyecek kız çocuğu gibi hissediyorum kendimi. Şeyde laboratuvar dersindeyiz ya biz şu an.
Bakar mısın? Laboratuvar dersindeyiz.
Yaramazlık yapan öğrenciler.
Evet.
Evet.
Sus de bize, sus de.
Sus.
<laughs>
Sus. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Ben bu şekilde niye getirdim
Tamam.
Evet.
Sayın Çağla Şikel?
Tamam.
Ya öğrencim ya. Ne yapayım ya?
Evet.
İdare ediyorum ya.
Sayın Çağla Şikel, bu karbonat mı? Ne bu?
Bunlara sen şey yapma. Buraya bakıyorsun.
Ha.
Bu çilek.
Al.
<laughs> Bu çilek. Sen oralara neden bakıyorsun?
Evet.
Biz burada bir laboratuvarda işlem yaptık ve anlattık bizim seyircilerimize ki arkadaşlar bu çilek bizim saçımızın kökünden böyle kabartarak ölü hücreleri temizliyor. Sordu, ben de cevap veriyorum.
Bir gülme ya.
Ve saçlarımız gümbür gümbür çıkıyor. Yapacak mısın evde? Bak döverim ha.
Maşallah.
Döverim ha.
Peki bu gümbür gümbür çıkmış mı?
Vallahi.
Ne mutlu ya, geldim buraya değil mi? İyi ki gelmişim.
Şöyle bir gör.
Moralini yükselttim. Ben olmasam ne yapacağım?
Muhteşem
Vallahi ben böyle güldüm.
Ne yapacağım?
Ne bileyim, iyi ki geldim vallahi
gerçekten ya.
İyi ki geldim.
ayrı.
Ben şu benimdir.
Gerçekten.
Ama dur güme gitmesin tarif. Ben vallahi bir yandan da onun stresini yaşıyorum. Güme gitmesin tarifler. Çilekli şeyimizi hazırladık.
Yok, hayır.
Saç dökülmesini durduran Allah aşkına bak.
Evet. Şurada uyguladığım bu program çileğin ve tuzun, sen sordun ya ne işe yarıyor? İşte böyle ölü hücrelerimizi temizliyor.
Temizliyor dip saç dibini. Saç dibi temizleyince sağlıklı saç çıkıyor ve dökülme duruyor.
Evet evet. Biz devam.
Olay bu.
Bravo.
Tamam.
Evet Gülşah.
Müthiş bence.
Öğrencimize bir alkış yapalım mı? Evet.
Kim, bana mı?
İnanılmaz anlattı. Süper. Demek ki beni dinlemiş. Gidelim, devam edelim.
Müthiş.
Dinliyorum, gülüyorum ama aynı
Gidelim.
Şahane.
zamanda dinliyorum. Hem yaramaz hem akıllı bir öğrenciyim.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Öyle değil mi?
Evet. Hem de nasıl.
Çok tatlısınız ya.
Şimdi bize şimdi sinirlenecekler biliyorum.
Oh.
Diyecekler tamam şiddetli saç dökülmesini diyorsunuz da Şems Hanım biz ne yapacağız? Yağlanıyor saçım, yaz geliyor, koku geliyor, yağlanıyor, kabuk kabuk, konak konak.
Ha, o çok var. Niye o kadar çok?
Biz ne olacağız?
Duş alsın aşkım.
Biz ne yapacağız? Ama bak bu bir hastalık ama.
Ya Gülşah.
Bu bir
Tabii tabii
Ama değil mi?
hastalık, hormonal bir problem.
doğru.
Bunlar için de size peçete vereyim mi? İster misiniz?
Ben hemen kendimi hallediyorum. Evet, burada var.
Evet.
Heh.
Hemen sizin için de hazırlıyorum.
Şimdi saç çok yıkandığında mı yağlanır? Çok, çünkü saçım yağlandı hemen yıkamam lazım. Saçımı her gün yıkamazsan saçım çok yağlanıyor diyenleri çok duyuyoruz.
Evet.
Yağlanmasının sebebi derideki bir problem mi yoksa sık yıkamak mı?
Yağlanmanın iki tane sebebi var. İki tane. Biri yanlış şampuan ve bakım yapılmasından dolayı sebumu bozuyorlar.
Evet. İki.
İkincisi hormonal problemler. Yani hemen koşa koşa endokrin bölümüne gidelim.
Evet doğru.
Tiroidlerimizi, guatr mı var, tiroidlerde mi problemim mi var, hormonal bir sorun mu var? Bunu çözün. Yağlanma, aşırı yağlanma saç köklerinde varsa cildinde de var. Cildinde varsa siyah nokta var. O da dönüşüp akne oluyor. Saç köklerinde de akne oluyor. Nasıl evde artık ben ilaçlarımı kullanıyorum. Doktor kontrol altındayım. Nasıl evde neyle istiyorum böyle mis gibi doğal bir tarif olsun. Sadece burada iki tane malzeme var. Biri elma ile salatalığı, ikisini sıkıyorsunuz. Suyunu çıkartıyorsunuz. Ben sabah erken yaptım ve getirdim.
Elma ve salatalık suyunu sıktık.
Elma ve salatalık, evet.
Ne güzel, bir de doğal. Hani bir kimyasallar tabii ki de
Yok.
Tabii hiçbir şey yok. Ne kadar sağlıklı.
sıktığımız anda tabii ki belki çok etki hızlı gösteriyor olabilir ama başka bir şeylere de aynı zamanda zarar veriyor
Aynen.
Tabii ki.
olabilir. O yüzden doğallarını tercih edeceğiz.
Ya bir kere şuna bir bakar mısın? Bak. Bunu kim istemez?
Zaten hayır istemez değil.
Bunu
Şöyle bir de her yaptığımız şeyi yiyebiliyoruz, içebiliyoruz.
Bakayım. Ay ne güzel
yiyebiliyoruz.
Hani evet,
detoks içeceği gibi.
Evet, evet. Detoks için.
detoks aynen.
Vallahi detoks.
Ay
İşte saça da.
Ne güzel.
Gülşah ne kadar güzel söyledin.
Bak detoks yani.
Saç kökü detoks diyelim buna.
Evet.
Evet, birbirimizi övme deyince ben.
Harika. Saç kökü detoks, yani yağlanmayı gideren, ölü hücreyi gideren, kokuyu gideren, sivilceleri saç kökünde azaltan saç spreyi bitti.
Evet. Çok güzel kokuyor. Çok sağlıklı zaten evet. Müthiş.
Salatalık, elma ve yine de tuz.
<clears throat> Sprey şeklinde mi bu?
Ve yine de tuz. Sprey şeklinde tabii.
Yine dibe mi sıkacağız?
Aynı şekilde.
Dipten mi başlayacak yoksa bütün saça mı sıkacağız?
Hayatım tuz varsa sadece dip.
Bu kadar ya, salatalık, elma, tuz.
Tuz varsa sadece kök.
Ha, dip, ha, kökleri.
Bu kök bakımı. Saç kökü bakımı. Uçlarına asla tuz kullanmıyoruz. Uçlarına tuzsuz.
Tuz varsa köklere.
Ha, dibine.
Evet, onu
Anladım, tamam.
Peki ucuna tuz olursa
da
Hayır, buralarım da yağlı benim diyor mesela.
ne oluyor?
Mesela hanımefendinin de bir tık yağlı değil mi saçı şu anda? Bir tık, bir tık.
şöyle söyleyeyim. Bak bunu çok güzel sordun.
Bak biraz yağlı.
Kimin saçı kökten yağlıysa, dinle beni.
Mesela dinliyorum hocam.
Kimin saç kökleri yağlıysa asla uzunluklarında yağlılık olmuyor. Aksine kuru ve kırılgan oluyor. Fırça gibi. Bunu şu anda izleyen herkes diyecek evet haklı.
Ay, evet, yaşayan bilir, yaşayan bilir.
Bilir.
Evet.
O yüzden biz diblere yapıyoruz.
O tuzu koyuyoruz, diplere sıkıyoruz.
Evet. Sıkıyorsun. Şu şekilde yapıyorsun ve gidiyorsun işe. 10 saat,
Bir şey soracağım.
Ha, bir de bu arada
10 saat,
Peki.
çok da güzel kokuyor bu arada.
11 saat, 12 saat saçta kalıyor.
Ha.
Ha öyleli.
Sıkıyoruz çünkü burada
Kalacak.
Peki saçının ucuna tuz gelirse ne oluyor?
yağ yok. Evet, kurusun.
Yani tuz bir şey olmuyor değil mi?
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yok ama orayı biz yapmıyoruz.
Olmaz da hani
Hanımlar ve beyler, sizlere bu spreyi gün boyunca yıkamamak için hazırladım. Yani hızlı ve tembel işi. Sürdüm, oynadım, hemen kuruyor ve gittim işe.
hızlıca.
Akşam geldim yıkadım.
Müthiş.
Hem yağlanma azalıyor, gün boyunca saçlarınız yağlanmıyor, muhteşem kokuyor ve saç köklerim bize teşekkür ediyor.
Teşekkür ediyor. Peki tariflerimizin sonuna
Evet.
Müthiş.
gelmedik ama zamanımızın sonuna geldik. Bu tarif için bir kez daha çok çok teşekkür etmek istiyorum. Bu keten tohumu, susam, bal, sığır jelatini ve kabak çekirdeğiyle hazırladığımız bu tarifi umuyorum ki izleyenlerimiz bu sefer not almışlardır.
Şifa olsun.
Çok kıymetli, şifa olsun diyorum. Diğer tarifler için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Manikenimize teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili Gülşah Saraçoğlu'na büyük bir alkış. Konuklarıma çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim bütün
İyi ki geldin.
Ben de teşekkür ederim.
ekibe de.
Bu kadar güzel iki tane bayanın yanında durmak benim için şeref ve
Çok tatlısın.
Tatlım,
onur. Çok teşekkür
Seni
özlemişim bir de.
ederim.
çok ayrı seviyorum ve seviyoruz tüm ekip olarak.
Sağ olun. Ben de.
Gülşah keza sen de gerçekten
Teşekkür ederim.
Aynen.
renk kattın bugün programımıza. İyi ki geldin.
Teşekkür ederim. Sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.